Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta araba yapmaca oyunu oynayacağız. Ee, burada arkadaşlar ee, burada elinize alıp cam ve metali elinize alıp buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi camı alayım. Alamadım. Metal mı ilk önce alacağız? Acaba işte arkadaşlar bunları alıp şuraya koyacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra sonraki arabayı satın al. Tamam. Yapmaya başlayalım. Neden yapılmıyor arkadaşlar? Hmm. Tamam. Bir bakalım. Şöyle yükseltelim. Hmm, bayağı güzel. Ücretsiz, ücretsiz. Ücretsiz, ücretsiz, ücretsiz. Şunları da yapalım. iki bin. Hayır ya, neyse. Şunu alalım. Şunu diyor. Fantastik diyor. Bunlar oyun temelidir. Sonraki. Evet. Bu bayi burada araba satın alabilirsin falan filan. Sonraki. Sonraki. Tamam. Şimdi başladık. Alalım metali. Koy. üç metal. Üf ya. Bir bir götürmek çok yavaş. Şimdi üç de cam götüreceğiz bir de ya. Çok sıkıcı.
Tamam. Şimdi evet, bu onu yaparken biz de şunu yapalım. Oturma yerlerini koyduk. Şunu alalım. Motor galiba bu da. Ondan sonra kaynak. A denk getiremedim. Gene denk getiremedim. Ve tuttu. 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 Oo, çok güzel. Tesla arabasına benziyor lan bu. Bir tekerlek. Ya. Neden bunu yapıyoruz ki? Tamamdır. Oldu şimdi. Koyabiliriz. Tekerlekleri hızlıca koyalım. Tamam. Mis gibi. Ne diyor? Geliyor. Alıcı. Mis gibi araba arkadaş. Neyine bakıyorsun? Git. Şimdi E'ye basalım. on bin. Hmm, çok güzel. Nuh. Nuh'a vereceğim. En iyi teklifi o yapmış. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Şimdi bence güvenlik kamerası koyalım. Çünkü hırsızlar gelebilir. Oradaki ne? Konver iki. Oo. Neyse. Şuraya gidelim. Yağma bırak. Evet. Gidelim oraya. Oraya bir kutu düşmüş. Hemen gidelim. Koş. otuz elmas. Çok iyi.
Evet arkadaşlar. Bu sefer de turuncu bir araba oldu. Vay. Çok iyi, çok iyi. Şimdi şöyle yaptık. Şimdi tekerleri koyalım. Tekerler, tekerler. Hızlı hızlı tekerleri yerleştirelim. Hemen ve tamamdır. Hazır. Şurada ne diyor? Çim, günlükler, mantarlar. Ağaç alalım. Mantar alalım. Evet. Buradaki ne? Allah Allah. Acaba buradaki ne? Şimdi hmm, özel araba. Bir tane satın alalım. Hmm, özel araba, özel araba. Acaba param yetiyor mu? Yetmiyor. Of ya. Hiç iyi olmadı bu. Acaba Robux'um da yok ki. Neyse. Neden kasıyorsun? Kasma. Evet. Neymiş? Yarışa katılalım mı? Katılalım ya. Çünkü araçlar. Hemen katılalım. O da araba seçememiş. Ve ikimizindeki de aynı araba. Başla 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 başla. Evet, ondan önce gittim. Başladık. Hadi bakalım. Hayır hayır. O benden çok hızlı. Neden ama?
O benden çok hızlı ya. Çarptık da bayağı geride kaldık. Hayır, hayır. Evet. Saniyemiz yüz yirmi dört saniye kaldı. Hadi hadi hızlanalım. Ve çarpmış, çekil önümden. Geçtim onu. Birinciyim şu an. Hayır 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 hayır. Çarpma çarpma. Ya geçti gene. Hadi hadi hızlanman lazım. Ya hayır. Çok kötü oldu ya. Hızlanmam yaz- lazım. Evet evet evet, orada yakalayabildim onu. Üçüncü turdayız ve geçiyor muyum? Geçtim. Çok iyi çok iyi. Çok iyi gidiyorum. Şöyle şuradan da döndük mü? Şuradan da şöyle döndük mü? Çarpma ama. Hadi hadi hadi. Bana yetişemez. Şu an çok geride. İnşallah yetişemez. Çok az kaldı. Saniyem bitmek üzere. Yetişirim yetişirim. Birinci olacağım. Ve birincilikle bitirdim. Evet, bitti. Arabadan çıkabilirim. Gidelim. Hemen. Evet, bir araba daha yapalım bakalım ne ne renk çıkacak. Hemen motoru elimize alalım. Koyalım. Ondan sonra kaynaklar. Yapamadım. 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 Yaptım. Çok zor ama üstüne getirdim. Ne? Ne demek ya? Hayır ya. O kadar uğraşmıştım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.